Merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün işte parka geldik Eslem'le. Oyun oynuyoruz arkadaşlar, köpek vardı, biraz korktum. Neyse hadi Eslem, hadi paten sürelim. Sen de yok, sen de
Hadi arkadaşlar.
sürelim arkadaşlar.
Evet, İkon'dayız arkadaşlar. Burada hava çok güzel. Biz de parka gelelim dedik.
Evet, ikondayız.
Hadi bakalım Eslem. Önden geç bakalım. Dün Eslem'e pembe vlog çekmiştik arkadaşlar. Esila'dan Eslem'le birlikte.
Arkadaşlar, üstüme bakın. Pembe pembe.
Evet, yeni almıştık. Biz de Esila ablasında olduğumuz için bugün pembeleri giydirelim dedik Eslem'e. Değişik giydirelim dedik.
Arkadaşlar çok soğuk değil mi?
Ay burası esiyor biraz.
Gel bakayım kızım, senin patenle.
Hayır hayır, paten var ayağında Esila. Esila. Esila lütfen. Esila indirir misin?
Ya ne olacak?
Şöyle arkadaşlar, köprüden geçelim mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Ay ben teyze burada çok
Eslem yılana bakar mısın? Yılan geliyor.
Kaç abla kaç.
Teyze yılan var konda.
Ay kaçın.
Teyze, teyze çok korkuyorum.
Eslem Esila ayaklarından kaçamıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben ayaklarım zor. Aa geliyor. Eslem.
Gelin gelin, kayboluyor, gidiyor herhalde, gidiyor.
Yılan. Teyze korkuyorum.
Ay bize doğru geliyor herhalde.
Ne?
Bize doğru geliyor Eslem. Bize doğru mu geliyor? Arkadaşlar Eslem o tarafa doğru gitme. Ay görmediler yılanı arkadaşlar. Bize doğru geliyor yine. Kocaman parkta yılan var arkadaşlar. Eslem kaçın. Esila ayaklarından kaçamıyor arkadaşlar.
Çok güzel kaydı ben kızlar. Arkadaşlar ben ayakkabımı çıkartıyorum. Yılanı sevmek istiyorum.
Yılanı sevmek istiyormuş. Yılan sevilir mi kız? Şurada oturalım. Şurada çıkar istersen. Esila.
Ayakkabılarımı alacağım.
Şurada çıkaralım.
Tamam teyze bekle. Eslem sana ben
Ay kocaman yılandı. Eslem korktun mu sen de?
Korktum.
Demek ki orada arkadaşlar göl olduğu için gölün içinden mi geldi acaba?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ablam ayakkabısını çıkarmaya gidiyor.
Esila ayakkabısını çıkaracak arkadaşlar. Yılandan korktuğu için kaçamıyor ayakkabısından. Hadi gel ayakkabını giyelim.
Tamam. Oo, düşeceğim arkadaşlar korkudan. Çok korktum. Eslem yılan orada Eslem, kaçalım kaçalım. Eslem ne yapıyoruz? Çok büyük yılan bir de arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ne? Bizi takip ediyor.
Arkadaşlar çok...
Esila, Esila çık oradan.
Ne yılan mı geliyor? Git pis yılan. Ne?
Eslem, Eslem gidiyor. Eslem gel. Korkmana gerek yok. Gel, ben buradayım. Ben buradayım arkadaşlar. Bizi takip ediyor yılan.
Çok korktum.
Ben de korktum.
Kız geliyor yine. Ay inanamıyorum.
Eslem geliyor. Geliyor. <laughs> Teyze çok korkunç.
Bakar mısınız arkadaşlar? Bizi takip ediyor.
Evet.
Pis. Ah.
<laughs>
Pis yılan. Arkadaşlar siz hiç gördünüz mü yılan? Ben çok korkarım.
Gelin buraya, buraya gelin. Buraya gelin, geliyor. Hadi evimize gidelim Eslem. Esila hadi.
Hadi gidelim teyze. Teyze köpekler de var.
Çok tehlikeli burası.
Çok korkunç.
Arkadaşlar burada köpek.
Arkadaşlar bu parkı hiç beğenmedim. Ama güzel büyük.
Yeşilliği çok güzel ama arkadaşlar yılan var. Köpek var. Her şey var burada.
Arkadaşlar bu gelene kadar gel parka gidelim.
Oyun alanına mı gidelim?
Evet.
Orada da varsa Esila.
Varsa evet Eslem. Biliyor musunuz arkadaşlar?
Ay bakar mısınız şurada?
Biz bu havuzda küçük kurbağalar bulduk.
Bence burada havuz olduğu için bence kurbağa da vardır.
Evet var teyze.
Yılan olduğuna göre her şey vardır burada Esila.
Evet. Eslem gel.
Eslem yaklaşma.
Eslem gel.
Parka gidelim. Gelin arkadaşlar parka.
Hadi.
Arkadaşlar bu parka gelirseniz çok dikkatli olun.
Bence bakar mısın? Şurada dere de var.
Evet.
Bence o yüzden bakar mısın?
Bence de.
Orman gibi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar buraya gece gelip burada kalalım mı? Ne dersiniz?
Saçmalama Esila. Hayır. Sence Eslem?
Hayır.
Sence?
Hayır.
Tabii ki de hayır.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz yorumlara çok beğendik. İkincisi de gelir. Arkadaşlar bir abone bir beğeni yapın. Bu videonun ikincisi de gelecek. Evet. Arkadaşlar kanala abone olmayı.
Unutmayın. Hadi gelin. Gelin parka gidelim.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz parkta biraz eğlenelim.
Biz parkta devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım yılan yoktur orada.
Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Civciklerim civciklerim.